Sen ne yaptın ne? Senin vasfın ne? Senin mesain ne mesain? Senin başarın ne? Senin bu hayatta varoluş amacın ne? Adam oturmuş, ateş yakmış, dağa çıkmış, et pişiriyor. Ateşi yakmış, taşta, taşı ısıtmış, yağlamış falan. Et pişirmiş orada. Böyle bir içerik üretmiş. Yorum şu bak. La salak, onu evde daha kolay yapardın. <laughs> Niye dağa çıktın ki? Herkesin elinde telefon olması büyük bir insanlık ayıbı. İnsanlık ayıbı. Herkesin vasıflı, vasıfsız, cahil, bilgili, aydın, boş, herkesin elinde bir akıllı telefon olması insanlık tarihinin çok büyük hatalarından bir tanesi. Çok büyük hatalarından bir tanesi. Yani basit bir şey değil ha. Vebayı atlattık. Su çiçeğini atlattık. Korona geldi, atlattık. Ama bu cehalet mevzusunu atlatamayacağız. Bakın bunun sonu iyi gitmiyor. Bu bir problem. Instagram'da zaten yorum kutucuğu var ya böyle yani beğeni, yorum. O yorum yerine tıklamayı bıraktım. Sonsuza kadar tövbe. Püh, püh, tövbe. Sonsuza kadar. İmkanı yok daha tıklamam. Oğlum bunu yapmak bile zor bir şey bak. Kamerayı aç karşısına otur, anlat içinden geldiği gibi bir şey. Takılmadan, ı mı demeden anlat. Hadi yap. Hadi yap. Basit değil oğlum. Gördüğün hiçbir şey gördüğün kadar basit değil. Onun bir mesaisi var. Kışını devirip de böyle yatarak böyle bir şey kaydırarak böyle ben bilir kişiyim. Bu ne amına, bu ne amına. Böyle bir şey yok. Böyle bir hayat yok. Hele Twitter'da, hele Twitter'da. Adam açıyor ekranı, işte şeyi, ana sayfayı, çıkan her şey yorum yapıyor. Bu ne? Saçma, doğru, yanlış. Kendisi ne yapıyor? Baba dışarı çıkacağım da bir 100 liram var mı? Bir 100 liram bir arkadaşlarla bir çay içecek ha. Bu tip insanların düşünce özgürlüğü olmaması lazım. Katılmıyorum abi. Düşünce özgürlüğünün de bir sınırı olması lazım. Özellikle yani eleştiri nedir? Nasıl yapılır? Bu kadar bile bilgi sahibi olmayan insanların düşünce özgürlüğünün kısıtlanması gerekiyor. Herkese özgürlük tanırsan, herkesi insan yerine koyarsan bu işin sonu iyiye gitmiyor. Bunu söylemek istiyorum. Öyle bir genel bir video çekeyim dedim. Hadi görüşürüz. Bay bay.